Sizden rica ediyorum çok dikkatli bir şekilde dinleyin. Emin olun ki insanın tahayyülünü zorlayan şeyler yaşanıyor Allah Resulü'nün döneminde. Bizim diyorlar kavmimizde İslam'a bir meyil var ey Allah'ın Resulü. Eğer bize İslam'ı anlatacak, dinimizi fıkh etmeyi öğretecek birilerini gönderirsen biz onlardan dinimizi öğrenmek istiyoruz. Allah Resulü çağırdı. Asım İbni Sabit adında sahabeyi, yanına şu 9 kişiyi de al dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Toplam 10 kişi olun. Gidin Adal ve Karra kavmi bizden fakih istiyor. Gidin onlara dinlerini öğretin. Sahabe demedi ey Allah'ın Resulü bu adamlar kim? Sen bizi nereye gönderiyorsun? Ekin zamanı var. Ticaret yapıyoruz, borcumuz var. Gideceğiz, ne zaman geleceğimiz belli değil. Tamam ey Allah'ın Resulü dediler, çıkalım. Yola çıktılar ve hiç tanımadıkları bir kavme gidiyorlar. Yolda zaten bu kavimleri Huzeyl oğulları Müslümanlara göndermiş ki Peygamberimiz onların liderine suikast düzenledi. Onlar da peygamberin sahabesini öldürüp intikam almak istiyorlar. Belli bir noktaya gelince sahabeleri çevirdiler. Dediler ki sizi her halükarda esir alacağız. Gelin güzelce teslim olun, size zarar vermeyelim. Asım İbni Sabit dedi ki Allah'a yemin olsun ki benim Allah'a adağım var. Ben hiçbir müşriğin koruması altına girmem. Başladılar savaşmaya. Sabahtan başladılar ta akşama kadar 10 tane sahabeyle savaşıyorlar. En son Asım şehit olacağını anladı. Baktı ki artık kılıç kırıldı, kalkan kırıldı, mızrak kırıldı, güç tükendi, akşam olmuş. Elini kaldırdı dedi ki Allahümme inni hameytu dineke evvelen nehari fahmi cildi ahirah. Allah'ım ben gündüzün bir ucunda senin dinini korudum. Şimdi akşam oldu, sen de benim bedenimi koru ki müşrikler benim bedenime dokunamasınlar dedi. Asım şehit olduğu zaman müşrikler onun cesedini parçalamak için almaya geldiklerinde, çünkü bir kadın lahdi var, onu paramparça edecek ve onun kafatasında şarap içeceğim demiş kardeşini öldürdüğünden dolayı. Allah bir arı zümresini gönderdi, Asım'ın etrafını kuşattılar. Asım'a hiçbir müşrik dokunamadığı gibi Asım'ın cesedinin nereye gittiğini bile bilmediler.